Merhaba, Ali Ekber Yıldırım ben, tarım yazarı. Bugün size biraz yumurtadan bahsetmek istiyorum. Çünkü son günlerde yumurta fiyatları çok konuşuluyor, çok tartışılıyor. Ve baktığımız zaman yumurta üreticileri son on sekiz aydır büyük bir sıkıntı içerisindeler. Çünkü bundan on sekiz ay önce Irak Türkiye'den yumurta alımını durdurdu, yasakladı ve Türkiye'nin de ihracattaki en önemli pazarı Irak. Dolayısıyla yumurta üreticileri büyük bir sıkıntıya düştüler. Dolaylı yoldan ihracat yapmaya çalışsalar da zarar etmek durumunda kaldılar. Tabii öncelikle bence dünyada yumurta ile ilgili birkaç veri ve Türkiye'deki durum nedir ona bakarsak belki yumurta konusundaki gelişmeleri daha iyi anlamış oluruz. Dünyada yetmiş yedi milyon ton yumurta üretiliyor ve bunun sadece iki milyon tonu ticarete konu oluyor. Yani yumurta üretiminin aslında çok büyük bir bölümü üretildiği yerde tüketiliyor. Yani ihracatı, ticareti az olan bir ürün. Dolayısıyla da hangi ülkede daha fazla üretiliyorsa o kendi açısından biraz daha şanslı ve daha çok da kendi ihtiyacı için üretimin ön plana çıktığını görüyoruz. Üretim yapan ülkelere baktığımızda dünya yumurta üretiminin yüzde yirmi beşini Çin gerçekleştiriyor. Hindistan, Amerika, Meksika, Brezilya gibi önemli üretici ülkeler var. Türkiye ise üretimde dünyada dokuzuncu sırada. Kişi başına yumurta tüketimine baktığımızda en çok tüketim Japonya'da. Kişi başına üç yüz otuz üç adet yumurta tüketiliyor Japonya'da. Sonra Rusya'da üç yüz beş yumurta tüketiliyor. Fransa, Almanya iki yüzün üzerinde. Türkiye'de de yılda kişi başına iki yüz on dört adet yumurta tüketiliyor. Türkiye'nin üretimine baktığımızda iki bin on dokuz yılı ki Türkiye'nin üretimde en üst seviyeye ulaştığı dönemlerden birisi, yıllardan birisi, yirmi milyar adet yumurta üretildi ve Türkiye kendi ihtiyacını karşılıyor, bir miktarda ihracat yapıyor. İhracatta söylediğim gibi Irak pazarı en önemli pazar. Yani tek pazar bağımlılığı vardı yıllarca. Ancak Irak bundan on sekiz ay önce e, İthalatı, yani Türkiye'den yumurta ithalatını durdurunca tabii ciddi bir sıkıntı oldu. İç piyasada e, üretim e, arz arttı ve fiyatlar çok düştü. Maliyetin altına düştü. E, ihracat için farklı pazarlar arandı. İşte Kuveyt, Somali gibi değişik ülkeler ve bugün yine yaklaşık yirmiye yakın ülkeye ihracat yapılıyor. E, Irak'a ise dolaylı yollardan ihracat devam ediyor ama e, eskisi gibi değil tabii ki. Ve aslında Türkiye'nin burada belki de bir karar vermesi gerekiyor. Yani yumurta ihracatına ne kadar e, ağırlık verecek? Bu kadar böyle e, pazardaki sıkıntıları daha ne kadar e, yaşayacak? Çünkü bunun bütün e, ceremesini yumurta üretimi yapanlar çekiyor. Yumurta üretimindeki en önemli sorun yüksek e, girdi maliyetleri. Yani e, yumurta tavuğu besleyenler için işte tavuğa yem yediriyorlar. Buradaki en önemli yem ham maddesi, yemin kaynağı ise soya ve mısır. Yani yumurta üreten e, bir çiftlik, bir üretici en fazla e, soya, mısır gibi yem e, ürünleri kullanıyor. Burada Türkiye soyada zaten dışa bağımlı. Yani yıllık üç milyon ton civarında soya ihtiyacının ancak yüz bin, yüz elli bin tonunu kendisi üretiyor Türkiye, kalanını ithal ediyor. Ve ithal edince de özellikle son dönemde dövizdeki artışa bağlı olarak ham madde fiyatı sürekli artıyor. Yani daha birkaç ay önce üç yüz dolara tonu üç yüz dolara ithal eden, edilen soya bugün beş yüz dolar sınırına geldi. Dolayısıyla bu hep maliyeti artıran faktörlerden birisi. Mısır'da Türkiye ihtiyacının bir bölümünü üretiyor ama bir bölümünü de yine ithal ediyor. Dolayısıyla mısır fiyatlarına baktığımız zaman Toprak Mahsulleri Ofisi bu sene mısır alım fiyatını ton başına bin üç yüz yirmi beş lira olarak açıklamıştı. Ama bugün baktığımız zaman borsa fiyatlarında iki bin liraya yaklaşan, yani ton başına mısır fiyatı iki bin liraya yaklaştığını görüyoruz. Dolayısıyla üreticinin maliyeti sürekli artıyor. Hatta genel anlamda baktığımızda yem ham maddelerindeki fiyat artışı son on bir ayda yüzde altmış dört. Yem fiyatlarındaki artış yüzde kırk sekiz, yüzde elliye yaklaştı. Ama yumurta fiyatı aynı oranda artmadı. Yani yumurta fiyatı en azından son on yedi ay, on sekiz aydır neredeyse ma- maliyetin altında devam etti ve üreticiler e, tavukların bir bölümünü kestiler, küçüldüler, üretimi azaltmak zorunda kaldılar. Ama bu son yemdeki fiyat artışlarıyla birlikte artık bir fiyat artışı yapmak zorunda kaldılar. Bu da şu anda kamuoyunda çok tartışılıyor. Tabii e, tüketici de Alım gücü düşük olduğu için sadece yumurtanın değil hemen hemen hiçbir gıda ürününde fiyatın artmasını istemiyor. Çünkü onun geliri de e, artmıyor. İstenilen oranda, en azından yapılan zam oranında artmıyor. Burada üretici ile tüketici bir anlamda karşı karşıya geliyor. Fakat aslında yumurta üreticileriyle konuştuğumuzda biz şu anda yapılan son zamla birlikte İstanbul'a markete teslim fiyatımız yumurta başına elli iki kuruş diye söylüyorlar. Ama tüketici bunu bir lira, bir liranın üzerinde bir fiyatla alıyor. Tabii burada özellikle market zincirleri, son satıcı e, üretenden daha çok para kazanıyor. Bu sadece yumurtada değil, birçok üründe e, bu sıkıntı yaşanıyor ne yazık ki. Bunu Türkiye bir türlü çözemedi. Yani birçok üründe olduğu gibi yumurtada da üretici de ucuz, tüketici de pahalı. Yumurta üreticileri şunu söylüyor. Yani en azından bize ya biz ihracat yapmayacağız. Biz işte kendi ihtiyacımız kadar üretim yapacağız. Bizim ihtiyacımız şu kadar. Buna uygun bir e, girdi maliyeti, girdi fiyatı belirlenirse veya yumurtanın bir en azından maliyet hesaplanarak bir fiyat e, belirlenirse biz buna göre üretim yaparız. Buna göre sürdürülebilir bir e, üretime devam ederiz. Ama öbür türlü e, sürekli girdiler artarken yumurtanın fiyatı artmasın dediğiniz zaman üreticinin zarar etmesi, dolayısıyla bir süre sonra o işletmeyi kapatması demek. E, kapandığı zaman o zaman bugün e, zam geldi diye e, karşı çıktığımız veya isyan ettiğimiz yumurtayı o zaman belki de hiç bulamayacağız. Bu çok daha büyük bir sıkıntı olacak. Yani buradaki temel sorun üreticiden kaynaklanmıyor, tüketiciden de kaynaklanmıyor. Uygulanan politikanın, tarım politikasının genel anlamda bir eksikliği, bir sıkıntıları. Yani üretimimiz belli, tüketimimiz belli. Bunun bir planlamasının yapılması, yumurta üreticisinin sürdürülebilir bir üretime devam etmesi çok önemli. Ayrıca baktığınız zaman piyasada da tüketiciyi aldatmaya yönelik de birçok örnek var, birçok çalışma var. Hatta yumurtanın rengine bile bakarak, yani biliyorsunuz işte yumurta kahverengi yumurta var. Bunu daha çok köy yumurtası diye, köy yumurtası diye satıp en az yüzde yirmi daha yüksek fiyata satıldığını görüyoruz. Diğer tarafta beyaz yumurta Üreticiye sorduğunuz zaman protein açısından, besleyicilik açısından aralarında hiçbir fark olmadığını belirtiyorlar. Ama bunu bir pazarlama e, unsuru olarak işte kahverengi yumurtayı, hatta e, kentte yaşayanlar için onu biraz da tavuk pisliğine bulayıp bu e, köy yumurtası, işte gezen tavuk yumurtası, organik yumurta diye farklı şekillerde de e, pazarlanıyor ve daha yüksek fiyatı da pazarlanıyor. Burada tüketicinin dikkat etmesi gereken, gerçekten eğer organikse onun mutlaka organik sertifikasının olup olmamasına bakması veya gezen tavuksa, yani bunu sorgulayarak gerçekten aldanmadan bu ürünleri alması tabii ki çok önemli. Yani bu sadece üretenin değil, aynı zamanda tüketenin de bir sorumluluğu. Yediğiniz, içtiğiniz ürünlere bu anlamıyla da dikkat etmeniz ve bu yönüyle de e, sorgulamanız e, gerekiyor. Sadece fiyat yönüyle değil. Ama fiyat artışı, e, evet, hiç kimse e, bir ürünün fiyatının artmasını istemez. Ama e, eğer girdiler artıyorsa, girdi fiyatları artıyorsa e, üretenin de onu bir şekilde karşılaması gerekiyor. Burada sorgulanması gereken üreticiden ucuza alıp bunu pahalıya satanlar. E, tabii ki bu pazarlama kanalları olmazsa üretici ürünü nasıl satacak, ama e, herkesin belli bir kar oranı, belli bir hani e, en azından insaf ölçüleri içerisinde bir para kazanması gerekiyor. Hani üreticiden bire alıp ikiye satmak, üçe satmak bu e, tüketici açısından e, gerçekten kabul edilebilir bir durum değil. Yani Türkiye özetle e, yumurta üretiminde önemli bir ülke. Kendi ihtiyacını kendisi karşılıyor. Bir miktar da ihracat yapıyor ama ihracatta sıkıntı olduğu zaman e, işte iç piyasada e, arz fazla olduğu için fiyatlar düşüyor ve üretici bundan zarar görüyor. E, bu son fiyat artışında bu nedenle aslında ihracattan çok e, bir yandan içeride üretimin kısmen e, azalması ama daha da önemlisi girdi fiyatlarının çok yüksek oranda artması. Yani e, üretici bu maliyeti bir şekilde fiyata yansıtması gerekiyor. Yansıtmak zorunda kalıyor. Aksi takdirde üretimi yapamaz, üretimi sürdüremez.